Herkese merhaba, Minicikhobim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Squirtle'ın ayağını öreceğiz. Evet, sanırım 4. bölümdeyiz. Ayağını da tamamladıktan sonra geriye zaten bir tek kabuk ve kuyruğu kalıyor. Onları da başka videolarda anlatacağım. Mavi ipimle devam ediyorum. Telefonumun şarjı bitmesin, hemen takayım. Evet, mavi ipimi takıp alıp sihirli halka yapıyorum. Ve içerisine 7 tane sık iğne dolduruyorum. Ve sihirli halkamı kapatıyorum. Daha sonra ilk ilmeğime batarak çift batıyorum. Her ilmeğe çift batarak devam ediyorum sıra boyunca. 7 ilmeğim vardı. Evet, her ilmeğime çift batarak sıramı tamamladım. Buraya yer belli olsun diye bir ip koyayım. Toplam 14 ilmeğim oluştu hepsine çift batınca. Sonra bir tek bir çift yapacağız sıra boyunca. Tek sık iğne örüyorum. Daha sonraki ilmeğe çift batıyorum.
Tek sık iğne örüyorum ve daha sonraki ilmeğe çift batıyorum. Tek ördüm. Sonrakine çift sık iğne batıyorum. Sıra boyunca bir tek bir çift şeklinde ilerliyorum. Ve sıra başına geldim. Toplam 21 ilmeğim var şu anda. Şimdi iki tek bir çift yapacağım. 2 tane tek sık iğne örüyorum. Daha sonraki ilmeğe çift batıyorum. 1, 2 tane tek sık iğne ördüm. Ve daha sonrakine çift batıyorum. 2 tek bir çift şeklinde tüm sırayı dolanıyorum. 1, 2 tane tek ve bir tane çift. Evet, 2 tek bir çift şeklinde dolandım. Elimde şu anda 28 ilmeğim var. Bir dahaki sırada 3 tek bir çift yapıyorum. 2, 3 tane tek sık iğne ördüm. Ve sonraki ilmeğe çift sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne ördüm ve sonrakine çift sık iğne yapıyorum. 3 tek bir çift şeklinde devam ediyorum. Evet.
Bakın 3 tek bir çift sıramı da tamamladım. Sıra başına geldim. Burada toplam 35 ilmeğim var. Şimdi artık tırnaklarını yaptığımız sıradayız. Şimdi tığımın başına doluyorum ipimi. Ve sıradaki ilmeğe batıp ipimi çıkartıyorum. Ve şu son ikisini çıkartıyorum. Bunu geçirmiyorum. 1 oldu. Bu şekilde 4 tane yapacağız. 2. Hepsi elimde kalıyor. Aynı yere batıyoruz bu arada. 3 ve 4. 4 tane yapıyorum. Bir tane de elimdeki vardı. Hepsini bir geçirip şu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Evet, şu bir tane zinciri çekmiyorum. Çünkü buradan çekince bir ilmek artmış oluyor. Baştan göstereyim. Elimde 4 tane ikili trabzan şeklinde yapıyorum. Ve bir tane de kendi ilmeğim 5 tane oluyor. Hepsini bir geçiriyorum. Daha sonra diğer ilmeğe batıp içerisinden sık iğne yapıyorum. Ve tek sık iğne yaparak 2, 3, 4 tane tek sık iğne yapıyorum. Bakın. Sonra tekrar doluyorum. Sonraki ilmeğe batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık yapıyorum. Kolda yaptığımızın aynısı arkadaşlar. İpimi geçiriyorum. Ve sonraki ilmeğe sık iğne yaparak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum. Sonra tığıma başına tekrar doluyorum. Sonraki ilmeğe dörtlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve hepsini bir geçiriyorum. Daha sonra 24 tane tek sık iğne yapıyorum. 1, 2, sıra başına kadar devam ediyorum. Yani 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Sıra başım burası, fıstığın hemen dibi. Fıstığın üstündeki sık iğne gözüküyor zaten ilmek. Şunu şöyle kaydırayım. Evet, şimdi burada yine 35 ilmeğim var. Hiçbir şey değişmedi. Şimdi bu sırada kesme yapacağız. Biraz eksilteceğiz. 6 tane eksiltme yaparak devam ediyorum. 1, arka arkaya eksiltme yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu kısımda ilmek atlamamaya dikkat edin. Her sık iğne ve fıstığın üstünde birer tane ilmek var. 6 tane eksiltme yapıyoruz. Zaten fıstığın sonuna denk geliyor. En son fıstıktan ve sonraki sık iğneden almış oluyoruz. Daha sonra 11 tane sık iğne örüyorum. 1, tekli sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Sonra burada bir tane eksiltme yapıyorum. Bakın bir tane eksiltme yaptım. Ve tekrar 10 tane tek sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sıra başına geldim. Toplam elimde 28 ilmeğim kaldı ve bakın şu şekilde bir görüntü elde ettim. Şimdi bu 28 ilmeği toplam 10 sıra düz örüyoruz. Yani her ilmeğe şu şekilde tek sık iğne olacak şekilde şöyle 10 sıra Devam ediyoruz. Bakın. Ben 10 sıra örüp hemen geliyorum. Evet, toplam 10 sıra tamamladım. Artık yavaş yavaş eksiltmeye başlayacağım. Bu sırada iki tek bir kesme yaparak devam ediyorum. 1, 2, daha sonra bir tane kesme yapıyorum. 1, 2 tane tek örüyorum ve bir kesme yapıyorum. 1, 2 tane tek örüyorum ve kesme yapıyorum. 2 tek bir kesme şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. 1, 2 ve kesme yapıyorum. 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 Evet, sıra başına geldim. Şimdi elimde 21 tane ilmeğim kaldı. Bir sıra düz örüyorum. Her ilmeğe tek sık iğne şeklinde. Evet, bir sıra tek sık iğne örerek dolandım. Şimdi bir tek bir kesme yapacağız. Tek sık iğne örüyorum ve kesme yapıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum, tek sık iğne. Daha sonra kesme yapıyorum. Sıra başına kadar bir tek bir kesme şeklinde devam edeceğim. Şimdi biraz dolduracağım içerisini. İyice kapanmadan.
Evet, şimdi örmeye devam edelim. Aynı sıraya devam ediyorum. Bir tek bir kesme yaptığımız sıra. Ve sıra başına geldim. Bu sırada toplam 14 ilmeğim kaldı ve artık kapatıyorum tamamen. Hep kesme yaparak 7 tane kesme yaparak kapatacağım. 2 3 4 5. Şu kısım yetersizse biraz daha doldurabilirsiniz bu aşamada. Evet, 7 tane kesme yaptım. Ve bir sonraki ilmeğime ben her zamanki gibi ilmek kaydırma yapıp zincirimi çekip bitiriyorum.
Evet, dikecek kadar ip kesiyorsunuz. Şurayı dikerken göstereceğim nasıl kapattığımızı tekrar. Bacağımız bu şekilde. Diğer eşini de aynı şekilde örebilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Şu şekilde kolu ve bacağı hazırladım. Diğer eşlerini ben dışarıda öreceğim. Siz de örebilirsiniz aynı şekilde. Evet. Bu bölümde Squirtle'ın bacağını ördük. Aslında çok zor değil. Sadece tırnak kısmında biraz zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Onun haricinde zor bir kısmı yok. Dördüncü bölümümüz bu kadardı. Kolaylıklar diliyorum herkese. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olduktan sonra orada bir zil işareti var, çan işareti var. Ona tıklarsanız video yüklediğimde bildirim alacaksınız. Böylelikle videoları kaçırmamış olacaksınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.